AlpShiftY kanalından herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte efsane D L S oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda başlıktan da gördüğünüz üzere sizlere yeni transferimi göstereceğim. Yeni transfer, belki de dünyanın en hızlı oyuncusunu takımımıza kattım. Paramı biraz ona harcadım geçen videoya nazaran. Ee, çünkü aldık, ne geldi? Yaygın fizyoterapist gelmiş günlük ödülden. Ve bu arada inanılmaz bir şekilde kastım. Video dışındayken Dream League Live'da son iki maçım ve şampiyonluğa da yazdığı gibi bir galibiyetim kaldı. Yani üst ligi aslında garantilemiş olduk. Evet, yeni transferimizi gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Nuno Mendes, bütün takımımız artık altın. Yani bu dizilişe geçtim. Çok efsane bir konsept var bu arada aklımda. Onu yapmayı deneyeceğim. İnşallah yapabilirim. Tabii ki biraz zaman alacak. Çok kısa sizlere ufak bir hatırlatma yapayım. Her gün saat altı buçukta videomuzu yayınlıyoruz arkadaşlar. Şaşmıyor. Ee, bilginiz olsun ve kanala destek için bize abone olup videoda like, yorum atmayı unutmayın. Ee, yakın bir abone sayımda çok güzel ortak bir kanalla çekiliş de yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçelim. Maçımızı oynayalım. Dream League Live'da bakalım e, bu maçta yenebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi on dokuz puanımız var. Zaten yükselme on sekiz puan ve iki maçta da aslında yenilmeden berabere de kalsam oluyor. Ama diğer direkt yenersem de tabii ki direkt üst lige çıkmış oluyorum. Üçüncü lige sizlere bu kanala başladığımda, D L S videolarına başladığımda demiştim ki en üst lige çıkacağım. Ee, oyunumu da geliştirdiğimi düşünüyorum. Stadyumumuzu da geliştireceğiz bu arada. Biraz da video dışında para kasacağım ve stadyumumuzu da daha da geliştireceğiz. Artık, e, geçelim. beş maçlığına D P taktiğimizi kullanalım. Zaten beş yüz para birazdan verecek bize. Belki bu maçlar sonrasında denk gelir ve verir. Hemen maçımıza geçelim. Şu anda maçımız aranıyor. Buldu. Arkadaşımız çok kötü gidiyor. Son beş maçtır galibiyet yok. Bizim de son beş maçtır yenilgimiz yok. Bakalım nasıl bir maç oynayacağız. Oo, Mendes'i stopere almış. Ben de tebrik ederim dostum seni. Bravo, başarıların devamını dilerim. Güzel, takımımızı güzel güçlendirdik bu arada arkadaşlar. Isak ve Julian Alvarez'le beraber oynatmak bizi artıya sokuyor. Derken Rafinha'ya inanılmaz bir ara pas. Rafinha, Rafinha at bunu. Ah Rafinha. Güzel başladık. Çok güzel başladık arkadaşlar. Bu arada dört iki üç birde de çok mutluydum ama buna geçmek istedim. Artık bu taktikteyim. Yani son beş maçtır yenilmiyorum. Belki daha bile fazla olabilir. Ee, sadece orada beşi gördüğümüz için ona nazaran konuşuyorum ben de. Hadi bakalım başlat dostum. Başlat bakalım. Başlattı. Kim? Nuno Mendes orada. Osman Dembele karşısında. Dünyanın en hızlı topçusu, bakalım yetişebilecek mi Osman Dembele'ye? Dembele hızlı, Mendes hızlı. Dembele durdu. Neden durdu biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Mendes gerçekten hızlı bir topçu. Şaka. O da verdi Julian Alvarez. O da bıraktı Alexander Isak. Hemen at önüne oğlum topu. Alexander Isak iyi geçti rakiplerini. Alexander Isak vurdu. Az farklı top dışarıda. Alp Yıldız üzgün.
Haydi bakalım. Güzel gol gelsin artık. Golü bulalım, goller bulalım. Yenelim. Dream League Live'da da üst ligimize çıkalım. Aslında güzel bir maç geldi. Yani bu rakibi aslında elimizden kaçırmamamız da lazım. Osman Dembele kaptı topu Pedri. O da verdi Haaland. Haaland ama Van Dijk inanılmaz araya... Oo, Haaland bir daha araya girdi. Bremer. Van Dijk verdi Şaka. Julian. Verdi Isak. Isak rakibini geçmek istedi ama top Valverde'ye kadar geldi. Aman. Aman Van Dijk. Aman diyeyim Van Dijk. Aman diyeyim Van Dijk topu çekecek, çekmedi. O Cancelo Pedri'nin önüne derken rakip durdurdu maçı. Tam atraksiyonlu, heyecanlı bir maçtaydık. Ama rakip durdurdu. Bence bana çıkacak gibi geldi. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Devam ediyor. Pedri ile kaleye... Oo. Bu olmadı. Gerçekten şoktayız. Gerçekten şoktayız arkadaşlar. Pedri ile güzel bir gol attı rakip. Ben hala yenebileceğimizi düşünüyorum. Tamam dostum, geç artık. Canımız sıkıldı. Pedri seksen beş tamam, yirmi üç nokta üç falanlar filanlar. Geçebilirsin bence. Aynen. Golü izletmek istedi bize herhalde kendisi. İzletti de. Ver bakalım Alexander Isak. Reaksiyon göstermek istiyor. AlpShiftY. Şaka. Verdi Muhammed Salah. Cancelo git dedi. Pardon. Durdu. Verdi Isak. Isak ön direğe koşman lazım oğlum senin. Çift forvet oynuyorsunuz. Bıraktı o Cancelo. Güzel orta. İsa gelmeden önce kaleci Gabriel uzaklaştırdı. Bremer, Rivaldo. Bremer yıktı Rivaldo'yu. Efsane futbolcuyu. Isak geçemedi. Şimdi Kylian Mbappe. Büyük kaptan Scott McTominay. Muhammed Salah Mbappe'ye güzel çalım denedi. Ama olmadı. Rivaldo orada dönebilir. Dikkatli olalım. Rakip çok kötü başlamıştı ama şu an biraz toparladı ya da biz düştük biraz. Onu da anlamadım golden sonra. Bir reaksiyon veremedik şu zamana kadar. Nuno Mendes koş oğlum. Daha yeni geldin derken Haaland'ın önüne güzel bir top. Bu arada hangi rakiple oynarsam oynayayım Haaland buralarda golleri yapmayı hep başardı. Zaten benim sözümün üstüne de iyi geldi ve Rivaldo'nun golü oldu. Evet, Rivaldo golü yaptı. Üzgünüz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlk yarı bitti ama sıkıntı yok hala. Ben döndürebileceğimize hala inanıyorum. Emoji atmaya devam ediyor. Atsın, sıkıntı yok. Arda Güler'i yedekten almamışız. Atsaydık oynatırdık. Solanke orada. Uzun forvet o da. Bakacağız ilerleyen dakikalara doğru nasıl bir değişiklik, nasıl bir taktik ilerleyeceğimizi zaman gösterecek. Haydi beyler, kendinize gelin. Devre arası takımımızla konuştuk. Sert bir konuşma yaptık. Şaka.
Şaka verdi Julian Alvarez'e gelmesi lazımdı. Top gelmedi. Baskımız devam ediyor. Rivaldo derken Scott McTominay, şimdi Rivaldo araya girdi. Bu sıkıntılı bir top olabilir bizim için. Yetişin oğlum Rivaldo'ya. Yetişin. Bremer çok iyi araya girdi. Maffeo, Cancelo değişikliği gerçekleşti bizim takımımızda şimdi. Yani değiştirmesi için söyledik. Ver bakalım Rafinha uç. Rafinha uçamadı. Van Dijk Rafinha'nın ağzına bastı ve topu aldı. Joao Cancelo, Scott McTominay iyi gördü. Alexander Isak önünü alamadı. Bir Nuno Mendes de onda var. Pedri, Isak çok ort böyle olduğu zaman hücum yapamıyorsunuz arkadaşlar. Biraz şaka. Isak, Isak gör oğlum aradan Julian Alvarez'i. Julian Alvarez verme topu. Bravo oğlum sana. Rafinha güzel bir orta gol getirir ama yapamadı. Julian Alvarez bıraktı. Ah. Ah. Çok kötü bir gol daha yiyeceğiz galiba. Ne yazık ki Erling Haaland derken Emiliano Martinez takımını ayakta tuttu. Haydi artık başla. Yani böyle bir başlama var mı? Böyle bir başlama var mı? Emi, Martinez böyle bir başlama var mı? Böyle bir başlama var mı? Yok. Yani buradan maçı döndürmek artık bizim için hayal oldu. Gerçekten rakip gülüyor, dalga geçiyor. Tabii ki de hakkı şu an. Haydi Julian Alvarez. Alexander Isak bugün beklenenin çok altında bir performans. Isak al önüne. Isak götür. Yap bunu Isak. Haydi. üç bir. Tekrardan alevlendi bizim için bütün umutlar. Gole bu kadar hızlı reaksiyon verebiliyorsanız neden şimdi veriyorsunuz? Takıma çok kızgınım şu an arkadaşlar. Tabii ki rakip Nuno Mendes, ne kadar yorulmuş olabilirsin adamın. Pezzella girdi. O da deneyimli sol bekimiz bizim. Kaç maçtır bizimle. Sağ ve sol bekimiz şu anda zayıflattık sistem olarak. Verdi Trincao, hemen uzaklaştırdı Alexander Isak. Isak bıraktı Julian Alvarez'e güzel bir pas. O da bırakın, ah bıraksa Trincao orada. Şimdi aldı Julian Alvarez. Isak. Bunu at Isak. Neler kaçtı, neler kaçtı, neler kaçtı. Ah Isak, ah Isak, ah Isak. Rafinha ortaladı. Virgil van Dijk vurdu kaleci. üç bir geride olan tarafız. Ama mücadelemi siz de takdir edeceksinizdir sayın arkadaşlar. doksan artı üç verildi Julian Alvarez. Son dakikalar üç iki yaptı. Bir top kapıp bir gol atarsak bu rakibi sustururuz. Ama tabii ki dakikayı oynayacak. Güzel mücadele ettik. Bir dahaki maça bıraktık şansımızı.
Haydi bakalım geçelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. En iyi takım yapalım. Tamam. Son direkt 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 maça geçiyorum arkadaşlar. Siz de buraya kadar izlediyseniz bu arada videoya like ve yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Rakibin takımı iyi. Bizim takımımız iyi. Son maçı kaybetmiş olabiliriz ama dediğim gibi takdire şahan bir mücadele verdi takım. Gol yedikten sonra reaksiyonlarımızı verdik. İşte Nuno Mendes kendi taraftarlarını selamladı. Burada rakibin attı zaten. Saçma bir gol vardı bu arada. Siz de takdir edersiniz beni. Çünkü yani o golü o form takviyesi olabilir mi rakipte? Alexander Isak rakiplerini geçti bir. ikiyi de geçti. Julian Alvarez. Yap bunu Alvarez. İnanılmaz bir gol. Dakika dört. Şampiyonluğa yürüyor bu takım. Şampiyonluğa yürüyor. Kimse durduramıyor. Geçen maç talihsiz bir maçtı. Biraz şaka verdi. Ulvarez, Ulvarez kim? Alvarez alamadı topu. Alsaydı şaka. Müdahalesi geç kaldı. Van Dijk. Kovalı onu Alvarez. Rafinha da geldi baskıya. Verdi. Şaka verdi. Julian Alvarez. Isak dönemedi. Mbappe gider orada Bremer koş oğlum. Mbappe gider orada Bremer koş oğlum. Emi. Ah be. Çok güzel gitmiştik aslında. Güzel bir defans yapmıştık ama Kylian Mbappe ile golü buldu rakip. Şampiyon olmak istiyoruz. İnşallah bakalım şampiyon olabiliriz. Burada Bremer'le erken kaydım. Biraz daha geç kaysaydım gole engel olabilecektim. Olsun. Alvarez verdi Alexander Isak. Isak, Isak, Isak. Ters ayağında Isak. Yapamadı Isak onu. Bunu yapsaydı güzel olacaktı bizim için ama Alexander Isak bunu yapamadı. Olsun. Haydi beyler. Durmak yok. İkisi de çok hızlı. Rakibin forvetlerinin. Haaland ananın am- yani küfür ettim pardon arkadaşlar. Ama top direkten döndü bereket. Hani şu an sinir oldum. Rafinha nereye atıyorsun be dostum pası? Haaland sol ayağıyla yaparsa şaşırmayın arkadaşlar. Şu anda mod olarak düştüm. Zaten sesime de direkt yansıdı. Deminki pozisyon çok saçma. Yani bunlar, bunlarla ilgili de bir video yapacağım bu arada. Oyunun saçmalıklarıyla ilgili. Isak bakın topu alamadı. Aa Isak hadi ya dostum. Grant Xhaka verdi. Julian Alvarez. Topla dönemiyoruz asla. Rakip döndürmüyor. Rafinha. İyi de orta geldi bizden. Alisson Becker. Topu tuttu. McTominay. Büyük kaptan McTominay yine izin vermedi. Muhammed Salah bıraktı. Alexander Isak. Dön, dön Isak artık.
Muhammed Salah o da veremedi bu sefer şimdi pası. Şaka aldı. Şaka verdi. Mendes verdi. İlk yarı bitti. Bir gol bulup bu maçın fişini çekmemiz lazım. Bakalım çekebilecek miyiz arkadaşlar? Nasaf F C. AlpShiftY maçı devam edecek şimdi. Evet, rakip hemen bastı. Julian Alvarez. Top ondaydı. Verdi Nuno Mendes. Verdi Rafinha. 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 Rafinha veremedi topu. Bremer. Van Dijk. Nuno Mendes. Şimdi tekrardan Rafinha. Haaland üzerine öyle bir geldi ki Haaland stoper olarak oynatsa yeri yani böyle bir şey olabilir mi? Cancelo, Maffeo değişikliği istedi. Yardımcı antrenörümüz bir bildiği vardır deyip değiştirdik. Cancelo verdi Muhammed Salah. Abi yani rakibin bu kadar hızlı koşması ya form takviyesi ya da fizyoterapist yeni kullanmış diye düşünüyorum. Bremer verdi Maffeo. Biz ligden çıktık zaten ama şampiyon olarak çıkmak istiyorum arkadaşlar. Muhammed Salah vurdu çok az farkla dışarıda. Bunun gol olacağını emin bir şekilde vurmuştum aslında. Takım yönetimi Alexander Isak bir yorgun. Direkt değiştirdim Solanke oyunda. Var mı başka girmesi gereken topçumuz? Şu anda yok sanırım. Ee, aslında bir Rafinha, Trincao değişikliğine de varım. Bakalım yaptık biz de değişikliklerimizi. O da yapıyor. O bütün takımını çıkardı. beş kişi çıkardı, biz iki kişi çıkardık. Solanke. Kimsenin, rakibin bile alçak gördüğü bir Solanke oyunda şu an. Solanke biraz daha hız bastıydılar Solanke'ye. Topu bile alacaktı. Bremer, Leao girdi galiba. Rakipte Maffeo. Verdi Salah. Salah verdi Solanke. Solanke döner mi? Döndü ama defansı bin herhalde Rodri'nin. Direkt aldı topu. Hiçbir şey yapamadık. Bremer yetişemedi Bremer. Bremer ah Bremer. Bereket dışarı vurdu rakip. Bereket dışarı vurdu arkadaşlar. Haydi bakalım. Solanke'ye çok uzak bir top. Ne yapıyorsun? Emiliano. Zayn Emery aldı topu. Güzel de gördü aradan. Görememiş. Görememiş. Scott McTominay verdi. Julian Alvarez. Halbuki asla dönemiyoruz. Rakibin savunma hattı gerçekten güçlü arkadaşlar. Şu an hiçbir şey yaptırmıyor rakip bana. Dakika seksen iki. Haaland yine bastı aldı topu. Maffeo bakalım alabilecek mi Haaland'dan? O da ondan aldı.
Ananı veremedi. Bremer araya girdi, aldı. Bremer takımını hızlı bir hata çıkarmak için koşuyor. Bremer, Bremer. Muhammed Salah, hızlı bir kontra yakaladık. Muhammed Salah. Ver pası Salah. Verse pası. Boş kaleye yuvarlayacak belki de Solanke. İyi bir orta. Bremer vur kafayı. Bremer'in golü. Bu nasıl son? Bu nasıl son? Şampiyon oluyoruz. Bu nasıl son arkadaşlar? İnanılmaz bir son. Hakem bitir hemen. Hakem bitirdi. Çok güzel bir galibiyet aldık. İnanılmaz bir galibiyet. Dilimde tüy bitti arkadaşlar. Gerçekten çok süper bir galibiyet aldık ve şampiyon geliyor. Şampiyon bonusunu da istiyorum. Nerede o? Evet. Şampiyon olduk arkadaşlar. Artık Lig üçteyiz. Bakalım. Evet, siz de görün. Ödüllerimizi de alalım. Alalım her şeyimizi. Her şeyimiz gelsin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videoya like ve yorum atmayı, kanala da abone değilseniz abone olarak Shift ailemize katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum dostlarım. Görüşmek üzere. Takipte kalın.